Önce Çakal Summerland mi? Bu adam ne, tatil vlogu gibi şarkı mı çıkarmış? YouTube hoş geldiniz. Şu an Kick'te yayındayız. Kick.com/egecontent, Egecontent gelmeyi unutmayın. Instagram Egecontent, Discord sunucumuza gelin. Instagram ve Discord'dan yayın duyurularını atıyorum. Instagram'a kesin gelin. Yayın içeriklerine dahil olmak istiyorsanız Discord gelin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık hangi kanalımı izliyorsanız şu an. Bütün kanallarımda intro aynı. Bir de yorum yapın. Yorumlarınız da çok önemli. Etkileşimi bırakın ya. Önermiyor YouTube bizi, biliyor musun? Bize bir etkileşim bırakın ya.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Benim kol çıkmaz, sakin olun. <laughs> Nasıl ya?
Geçiyor yaşlar arkadaşlar, günden güne değişen amaçlar. İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır flaşlar, buralara geldim eski bir tofaştan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen
Tepkin harcadığı beat'e Çakal girmiş bu arada. Hatırlıyor musunuz? Bugün konuşmuştuk Insomnia albümünde. Tepki bu beat'i harcamış, mixini yapmamışlar amına koyayım demiştik. Çakal girmiş o şarkıya bildiğin o beat'in aynısına.
yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
O beat'in daha süssüz haline Çakal girmiş yani, hatta öyle bir şey olabilir.
Darbe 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 darbe, hayattan gelir büyük bir darbe. Gülümserim buna yüzümde gamze, edilir yanlış doğru gibi lanse.
Ki bence çok daha iyi olmuş yani, çünkü en azından eğlenceli bir şey yakıştı yani bu şarkı, bu beat'e.
Bazen müziği duymadan dans et, bazen güneşi görmeden sunset. Yakışıyor renkli şehirlere kasvet, aklımı kaçırdım dostlarım şayet. Olduğun yeri bulmak için bazen kaybolman gerekir. Fena değil. Yolu bazen yalnız yürümen gerekir.
Oy.
Olduğun yeri bulmak için bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan. Bazen yıldızlar izler insanlar
Bu bana çok şey geliyor bu arada. Çok değişik hissettiriyor şey. Bir klipte sadece senin olman olayı bana garip geliyor. Yani hiç insan yok. Hani ünlü olmasına gerek de yok insanlara. Hiç insan yok klipte. Sadece sen varsın. Çok absürt geliyor bana bu durum.
kayar hayatımızdan.
Yani bir değişik geliyor yani.
Bazen yıldızlar izler insanlar kayar hayatımızdan.
Göt oldum galiba o çakalsa. Çakal değilse.
İlk baştaki tatlı telaşlar, her sene hayatım yeniden başlar. Artık saçmalaştı savaşlar, bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır flaşlar, buralara geldim eski bir tofaştan. Buralara geldim eski bir tofaştan.
Buralara geldim eski bir Tofaş'tan.
Alkol problemim var. İçerken problemim yok.
Summerland.
Kağıtlarım olsun biraz. Bu yüzden göz altlarım.
Nerede yapıyor bu adam bu albümü? Amerika'da mı? İngiltere'de mi?
İçerken içmemeliyim diye düşünüyorum.
Amerika'dır büyük ihtimal.
İçmiyorken de artık içmeliyim diye düşünüyorum. Hangisini yapmalıyım henüz karar veremedim. O yüzden alkol problemim var. İçerken problemim yok.
Aynı ben. <laughs> Şaka.
Kağıtlarım olsun biraz. Bu yüzden göz altlarım mor. Alkol problemim var.
Hayır, alakam yok.
İçerken problemim yok. Kağıtlarım olsun biraz. Bu yüzden göz altlarım mor. Pazartesi salı çarş biraz kızgın ve çatık kaş. Hafta sonu para yapar, hafta içim yine boş. Sabahları biter tabi, gece alev alan aşk. Al bir duman yapma telaş, otur yanıma yanaş. Bir tadımlık duman aldım fiyu. Kızım benden istediğim yok. Nerelisin dedim, dedi ki Junior çakal kabul etti diyor.
Ya bu nasıl bir kafiye amına?
Bir tadımlık duman aldım fiyu. Kızım benden istediğim yok. Nerelisin dedim, dedi ki Junior çakal kabul etti diyor. Alkol problemim var. İçerken problemim yok. Kağıtlarım olsun biraz. Bu yüzden göz altlarım mor.
Ya gerçekten hani albümde alkol problemiyle olduğu ile ilgili bir şarkı yapmak istemiş. Tamam. Kağıtların olsu bir o yüzden gözlerim mor. Kız buldum Kiev'den diyor ve başka hiçbir şey demiyor şarkıda. Öncesi de önemli değil çok fazla. Genel olarak bir şey yok şarkıda galiba.
Alkol problemim var.
Ya bana çok huzur vermedi Junior Çakal.
İçerken problemim yok. Kağıtlarım olsun biraz. Bu yüzden göz altlarım mor.
Ya Junior Çakal.
Alkol problemim var. İçerken problemim yok.
Çok hoşuma gitmedi bu. Beat'i eğlenceli ama. Yani şarkı eğlenceli olabilir de.
Bu yüzden göz altlarım mor.
Normalde aslında sözlerde bir sikim aramam yani. Eğleniyor muyum, eğlenmiyor muyum genelde ona bakarım çoğu şarkıda ama bunda nedense bir çıkıntılık yapasım geldi. Ufak bir çıkıntılık yapasım gelmiş.
Bu yolun sonu yok ama yürümek
Ya beğenenlerime bir tek galiba baştakinin girme ihtimali var. Ama bakacağım, diğer şarkılara bakacağım, en son değerlendireceğim birinci büyük ihtimal.
iyi geliyor. Zoru başardım evet, imkansızı deniyorum. Sözlerin yalan bebek, gözlerin ele veriyor. Seni sevmek güzel ama finalinde zarar veriyor. Zarar veriyor.
Ne diyorsun ya?
Amacını bırak.
Hadi yamacıma çömel. Ben hep biraz sayısaldım, o gibiydi sözel. Sana birkaç teklifim var, olacak biraz özel. Direkt senden bahsedeceğim, hiç yapmayacağım genel. Karanlık bu denizime sen olursan fener. Bu dağları delerim ve hepsi sana değer. Kalbin işi akla yatmaz ama yine dener. Kalp atışım hızlanınca tüylerimde diken. Yüz hatları keskin, aklımda resmin. En güzeli kessin bence bu neslin.
Kendinden flow çalmış amına.
Oksijen gibisin resmen nefesin. Gel hadi uzatma, kollarıma teslim ol. Daha önce koklamadım böylesini mis mis mis. Sesim herkes için kaba, senin için tis tis tis.
Oha, o mantık güzelmiş lan. Davulları buraya buraya vuruyor. Sonra bir soluna vuruyor. Sonra bir soluna daha vuruyor diğer kulaklıkta. Sonra diğer soluna vuruyor kulaklıkta falan ve davul arkamdan böyle geçmiş gibi oluyor. Güzel yapmışlar orayı. Lan geri alma. Anlamadın mı orayı? Bak.
Sesim herkes için kaba, senin için tis tis tis.
Ben 21, o daha 18. Ben 21, o daha 18. Bunda bir şey yok ki amına koyayım. 3 yaştan ne olacak amına koyayım? Yani çok bunda doğal bir şey, bu sıkıntı bir şey mi ya 3 yaş? Amına koyayım, kimler kimlerle beraber oluyor? 21 yaşta 18 yaşı kim sikler?
Gece son gaz basıyorum yollarımda sis sis sis. 21, o da 18. İstesek de olamayız bebeğim sessiz biz.
İstesek de olamayız demiş bu arada. Allah Allah. Yani şahsi fikrim çok da siklenecek bir durum değil ya bu. Hani o 19 olduğunda sen 22 olduğunda daha mı olur oluyor yani amına koyayım 21 ile 18 durumunda. Yani çok zor amına koyayım yani bu değişik bir durum.
Bunun sonu yok ama yürümek iyi geliyor. İyi geliyor. Zoru başardım evet, imkansızı deniyorum. Sözlerin yalan bebek, gözlerin ele veriyor. Ele veriyor. Seni sevmek güzel ama finalinde zarar veriyor.
Ananı
Seni sevmek güzel ama finalinde zarar veriyor.
Yarrağı yediğim saatlerdeyiz. Ben bir yerlerimi döktüm gittim şu an.
Amacını bırak hadi amacıma çömel. Ben hep biraz sayısaldım, o gibiydi sözel. Sana birkaç teklifim var, olacak biraz özel. Direkt senden bahsedeceğim, hiç yapmayacağım genel. Karanlık bu denizime sen olursan fener. Bu dağları delerim ve hepsi sana değer. Kalbin işi akla yatmaz ama yine dener. Kalp atışım hızlanınca tüylerimde diken. Amacını bırak hadi amacıma çömel.
Yarrağı yedik. Yarrağı çok büyük yedik.
Az önce masamın çekmecesini söktüm. <laughs> Masamın çekmecesi elimde kaldı amına koyayım. <laughs> Ne yaşandı amına koyayım?
Hepsini kökten mutladım, bana gelmiyor artık
Ay hepsini götten mute'ladım diye duydum. Ananı avradını şok geçiriyordum, devam.
sesleri. Sana fikrini bile sormadım, dayanamadım tabi söyledin. Hiç acımam engellerim, sen yerde ben göklerdeyim. Kaldır gözdeki perdeyi, vizyon olarak ilerideyim. Kız diyor bu gece
<laughs> Daha önce tecrübe etmemiştim çekmece takmayı da, o yüzden öyle bir derdim oldu. <laughs>
bende kal, arkadaşlarım gündemde kal. Diğer rapçiler rentekar, Çakal Amerika'da pırlanta takar. Bazen sözlerim havada kalsın, bundan geziyorum hep sakalsız.
Bu güzel.
Insta'ya bakınca hatırlarsın, anlattıklarım hep yalansız. Sen belasın çakal istisnasın, deneyenin dilinde çok fenasın. Onlar yürüyüş sen de parsın ama bu ara neden çok inzivasın. Hedefim değişik kitleler, daha kudurtacağım çok fitneler. Hak etmedikleri ligdeler, kaliteyi belirtmez listeler. Bir duman alırım başlar halisler, zirveye gidilen yollar kasisler. Geng geng olamaz asla rasistler, Asya'da ıh yapak lan polisler. Ben
Çakal bana çok şey vibe veriyor. Çok kafa adamdır vibe veriyor. Neden bilmiyorum. Bana böyle Türkçe rap'te bazı tayfalar böyle kafa adam hissiyatı uyandırıyor.
Cyber bunlar Passat'ta, milyon dolar yaptım salakta. Sanıyor kendini salak imparator, takınca iki gün çanta Prada. Biraz ağırdan al, bunlar seni anlamaz dinler damla. Oğlum ağırdan al, biraz ağırdan al, bunlar seni anlamaz dinler damla. Kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin. Hepsini dışarıdan izliyorum, Prime gibidir frisbee.
O neymiş ya öyle? Tümü belinde kalmış.
İnsan hislerim dürtüyor, ben hep daha fazla istiyorum. Sende yok hiç risk bro, bende ise hep risk pro. Senin ödemeler distro, bana ise diyorlar Mr. OG. Manitan kolemi Mr. Miyagi, benim hip hop sah seninki mani. Bir kere dinleyen olur tiryaki, bu beat Polatsa ben de Memati. Hamburgerdeki pickles'ın, bırak ortamlar yıkılsın. Seven sevdiğine sarılsın, arada bir sorsun nasılsın. Kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir.
Distro dedi. Distro Kid mi?
Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir.
Benim bildiğim tek distro o çünkü.
Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin kalmaz yanına gider en sevdiklerin, ölsen sevinir. Bir ara dost bildiklerin. Hamburgerdeki pickle'sın, bırak ortamlar yıkılsın.
Arada bir sorsun nasılsın? Hamburgerdeki pickle'sın. Bırak ortamlar yıkılsın.
Caz kal üstad.
Arada bir sorsun nasılsın?
Arada bir sorsun nasılsın? Albümde en beğendiğim şarkı o oldu. Hatta bayağı playlistime ekleyebilirim yani. Ya da beğenenlerime ekleyebilirim. Öyle bir şarkı. Bu ne? XXXTentacion Revenge mi? Şaka. Hipnoz hoş geldin. Çakalın amına koyayım diye geldi ya.
Çıkınca diş telin bana gülüşlerin, seyret işte dedim önemsiz işlerin, serzenişlerin, taksi bekleyişlerin, yoktu müşteri hiç satmadım düşlerimi.
Yıllar sonra ne güzel olmuşsun. Yıllar sonra ne güzel olmuşsun. Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Bu en
Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Keşke dönsek o yaza, full boyanıp beyaza. Kim ne derse desin boş ver kızım bize ne yazar. Oldum sayende yazar, seni gönlüne
Bunu beğenmedim ya. Beğenmeyeceğim çok bariz belli.
yazan. Çok denedim dönemedim hiçbir zaman o yaza. Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Güzel olmuşsun. Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Şu halime bak, sensiz önemi yok. Her gün acıtıyor ama yine geçiyor. Gündüz gece yok, canım acıyor. Zaman geçiyor, ileriden dönüşüyor. Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Anılar defterime dolmuşsun.
Ah bebeğim göz bebeğim.
Ah bebeğim göz bebeğim.
Ah bebeğim göz bebeğim.
Ritim mi kaçıyor?
Ah bebeğim göz Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Biraz açım da şu an. Ritim kaçtığını algılayamıyorum.
Yıllar sonra ne güzel olmuşsun.
Ve ben o kadar rahatsız olmadım. Dümdüz bir şarkı dinlemiş gibi hissettim yani. Albümün altıncısı Özlüyor Musun? Ya genel olarak böyle low beat şeyler olması üzücü ya. Biraz yüksek olalım. Bu ne? New Jazz mı? Yoksa ben mi yanlış algıladım?
Nirjas'ta biraz eğleniriz.
Sen de beni özlüyor musun? Mesajımı görmüyor musun?
Yo değil galiba.
Arıyorum açmıyorsun hiç. Artık beni sevmiyor musun? Bir yere varıyor muyuz? Ya da vazgeçiyor muyuz? Birbirine ait hissediyorken orayı düzeltmiyor muyuz? Tüm hislerimi senden sakladım.
Birazcık şey düşük kalmış. Bu elemanın kendi diliyle tanıtıp Summerland'de jazz şarkı çıkarıp milletin havasını sikti. Ama yaz şarkısı olarak çıkardı ya bunları. Ne yapsın, yazın kaban giyip sizi siktim vurdum falan mı yapsın?
Bahsettiklerimi yanlış anladın. Anladın da yanlış anladın. Beni sen yanlış anladın. Anladın da yanlış anladın. Beni sen yanlış anladın. Hayat zordu küçüklükte, her gün kötü düşündükçe, hep pireler üşüştükçe umutlarım tükendi. Küçüldüm hep büyüdükçe, hep hayatı direttikçe kurguladım bir şekilde yaşamayı öğrendim. Buna direndim, yolu tek ben bilendim. Haberim olsa mutluluklar dilerdim. Ama neyse keyfin iyiyse, halin hatırın yerindeyse, her aklına geldiğinde. Sen de beni özlüyor musun? Mesajımı görmüyor musun? Arıyorum açmıyorsun hiç. Artık beni sevmiyor musun? Sen de beni özlüyor musun? Mesajımı görmüyor musun? Arıyorum açmıyorsun hiç. Artık beni sevmiyor musun? Tüm hislerimi senden sakladım. Bahsettiklerimi yanlış anladın. Anladın da yanlış anladın. Beni sen yanlış anladın. Anlattım da yanlış anladın. Sen yanlış anladın, yanlış anladın. Hislerimi sana sakladım, sana sakladım.
Yani benim dinleyeceğim bir şey ya, albümde gerçekten benim dinleyeceğim bir tane şarkı olmasın yani. Lütfen bir iki tane daha ver ya. Vallahi derde girerim amına koyayım ya. Aha.
Evet, çakal. <laughs>
Emran tek bir tarzı takılmana bayılıyorum mu?
Minimalist hayatlar, overthinking bunaltır hayattan.
Yok, takılmamana diyor.
Benim için değil kedi için barışalım. Sizin sitenin jungle'ında buluşalım. Sen ben birkaç kişi içip Gecesine geçmişi, kendi kendimizin oluruna bırakalım.
Bu çakal mı amına?
Bugün yaşayalım, yarınları yaşatalım. Sen, ben, birkaç kişi içip unutalım gecesine geçmişi. Kendi kendimizin oluruna bırakalım. Bugün yaşayalım, yarınları yaşatalım. Akşamüstü güneş denize batarken, eski dostlarım ellerimden kayarken, yıllar önce seni gömdüm gökyüzüne, İnanamadım tekrar gördüğüme. Geliyoruz hayata zaten bir kere, yıldızları sayıp tutuşalım el ele. Tutuşalım el ele. Bütün sene yaz yaşa yaz yazabilirsen, İstediğini alır istediğini bilirsen. Dokunuşun bana ıslak kumu hatırlatır.
Ne çaldığını belli ediyor ya, anlamadım amına.
Hatıralar unutulur, izi kalır. One evler ve minimalist hayatlar, overthinking bunaltır hayattan. Benim için değil kedi için barışalım. Sizin sitenin çarlarında buluşalım.
<laughs>
Sen, ben, birkaç kişi içip unutalım gecesine geçmişi.
Kedi için barışalım. Sizin çardakta buluşalım. Sözlere bak, koparttı. <laughs>
Kendi kendimizin oluruna
Evet, hipnoz bayağı nefret ediyor ya Çakal'dan. Bayağı hani birinin müziğini sevmek değil, bayağı dümdüz nefret beslemek hipnozunki.
bırakalım. Bugün yaşayalım, yarınları yaşatalım. Sen, ben, birkaç kişi içip unutalım gecesine geçmişi. Kendi kendimizin oluruna bırakalım. Bugün yaşayalım, yarınları yaşatalım. Sen, ben, birkaç kişi içip unutalım gecesine geçmişi.
Aha, bilmiyorum.
Kendi kendimiz.
Alakam yok, bilmiyorum. Bakayım.
Aşırım neydi bu? Bana mutluluğu barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp dert.
Kedi için barışılır bu arada da ama ben anlamadım olayı. Şarkıyı bilmiyoruz. Söz benzeyebilir ya yaz şarkısı diye örnek verdiğiniz Cefret direkt şarkıyı çalıyor. Bekle az. Biz devam hacı o zaman.
Tanıyorsun zaten sen de. Önceden yatmıştık değil mi?
Ya dinliyordum, niye şak diye kapattın? <laughs>
Bazı boklara da batmıştık tabii. Sonra da kördü. Geldim kuyruğuna. Geldim kuyruğuna.
Ama Bu dizinin Ossun'a çok benziyor. Ya birisi ne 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 ya bu bir şarkının şeyi olamaz yani. Bu birine ait bir melodi olamaz, imkanı yok hani. Hani birisi ne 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 yaptı diye başka biri ne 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 yapamaz diye bir şey yoktur bence ya. Çünkü dünyanın en basit iki şeyinin yan yana gelmesi yani mırıldanma ve nı nı nı. En baştaki ne ya en baş?
Tanıyorsun zaten sen.
Şarkı mı?
Önceden yapmıştık değil mi?
Tanıyorsun zaten önceden yapmıştık değil mi falan diyor.
Sonra da kördü. Atmıştık tabii.
Şey mi diyorsun? Piyano ritimleri mi diyorsun? Aa benim kamera dondu. Kamera dondu, kaçakçıya benziyorum amına koyayım. En baştaki piyano seslerini mi diyorsun? Bulamadım. Kurtlar Vadisi pusu amına koyayım yani ne bileyim bilmiyorum ki. <laughs> Aklıma ilk o geldi. Ben dizi film izlemiyorum ki.
Dolamıyor alkol hala damarımda. Biliyorsun açamam her aradığımda. Hayallerim gerçeğin bir ucunda. Yüz yüzdüm geldim kuyruğuna. Geldim kuyruğuna. Dolamıyor alkol hala damarımda. Biliyorsun açamam her aradığımda. Hayallerim gerçeğin bir ucunda. Yüz yüzdüm geldim kuyruğuna.
Beynimi bıraktım ya.
Geldim kuyruğuna. Fazla kasmayıp bakıyorum keyfime. Kafa takmayıp yaşıyorum keyfine. Bırakıyorum akışına, hayatın akışına. Bazen kumral bazen sarışına. Ters giydiriyorum şeytana papucu. Giriyorum her gece kardiyo yarışına. Bu gidişle ben sollayacağım acını. Baksana yürüyorum elimde Long Island. Bebeğim gel geceleri online'ım. Yazın güler kışınsa Survivor.
Bu da eğlenceli bir iş.
Senin için online'ım. Senin için online'ım. Senin için online'ım. Dolamıyor alkol hala damarımda. Biliyorsun açamam her aradığımda. Hayallerim gerçeğin bir ucunda. Yüz yüzdüm geldim kuyruğuna. Geldim kuyruğuna.
Blok 3 Level Jefret'ten farkı ne ki ne?
Bırakıyorum akışına, hayatın akışına. Bazen kumral bazen sarışına. Ters giydiriyorum şeytana papucu.
Bir şey diyeceğim. Hocam orada dur. Jefret nasıl mahalle ciddi dirilişi amına koyayım ya. Jefret'in nasıl ciddi dirilişi ya? Ben hayatımda Jefret'ten bir kere ciddi dirilişi dinlediğimi hatırlamıyorum amına koyayım. Bir tane She From İtalya'dan çaldığı şarkı var. Onun dışı hiçbir diriliş şarkısı yok amına koyayım.
Dolamıyor alkol hala damarımda. Biliyorsun açamam her aradığımda. Hayallerim gerçeğin bir ucunda. Yüz yüzdüm geldim kuyruğuna.
Hangi dizi? Hangi dizi olduğunu söylemen lazım ama. Açayım.
Geldim kuyruğuna.
Ha, cadde dirilişi. Ben ciddi dirilişi anladım. Cadde dirilişi ilgili bir bilgim yok. O neymiş öyle? Nota farklı. Nota farklı ama yakın. En sonunda farklı. Tam durdurduğumda farklı bir notaya daha bastı. Yoksa en başta en baştaymış. Harbiden beynin otomatik seçmesi gayet normal bunu.
Tanıyorsunuz.
Biraz fazla farklı ama aynı aralıklarla falan basmışlar ya, belki ondan, bilmiyorum, algılayamadım. Ki piyasa değil, müziğiyle alakası değil ki.
Güneş parıltısı ıslak kaldılar.
Bunu biliyoruz galiba.
Eski zamanlar eskide kaldılar.
Evet, bunu biliyorum ben. Damla damla damlarsın değil mi bu?
Eski zamanlar eskide kaldılar.
Bunu duydum ben.
Zaman bir yanılgı, gelecek kaygılar, eski fotoğraflar anılar oldular. Eski fotoğraflar anılar oldular. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Ekonomi rahat ama ilişkimiz kriz. Her gece içiyoruz, giriyoruz deniz. Sınırımı koyamıyorum, görüyorum 8 benim hatun bikinisiz. Nefis. Kusura bak veremiyorum ben seni sana. Sonuca bakalım oluyorum sana deli. Anlat bana masal ve hikaye. Finalde öp ve dönüştür beni. Haline bak, sensiz bir önemi yok. Önlemiyorum, bunun bir önemi yok. Haline bak, sensiz bir önemi yok. Önlemiyorum, senin bir önemin yok. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın.
Oğlum bugün ben böyle gezdim lan okulda. Tam olarak aynısı gezdim okulda.
Anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın.
Bir de bu üstümdeki vardı tabii.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın.
Şapkanın rengine kadar, üstündeki desene kadar aynı.
Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Haline bak, sensiz bir önemi yok.
Bunun niye tuttuğunu çok iyi anlıyorum ya. Eğlenceli şarkı.
Önlemiyorum, bunun bir önemi yok. Haline bak, sensiz bir önemi yok. Önlemiyorum, senin bir önemin yok. Damla damla damlarsın.
Eğlenceli şarkı olduğu için tutuyor bu. Bu okey ya. Hadi go beta yapalım o zaman. Go beta.